Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Pamukova ilçesinden Adapazarı'na dönen ailenin bulunduğu otomobil çelik boru yüklü tır ile çarpıştı. Otomobil sürücüsünün yaşamını yitirdiği kazada eşi ve oğlu ise yaralandı.
Pamukova ilçesinden bayram alışverişi için geldiği Adapazarı'ndan evine dönen ailenin bulunduğu otomobil çelik boru yüklü tır ile çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü Celalettin Ergül yaşamını yitirdi. Eşi ve oğlu ise yaralandı. Kaza geçtiğimiz akşam D650 Karayolu Pamukova Gökgöz Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Adapazarı'nda bayram alışverişi yaptıktan sonra Pamukova ilçesindeki evlerine dönen 39 yaşındaki Celalettin Ergül yönetimindeki otomobil dikkatsizlik sonucu önünde seyreden Mustafa F idaresindeki çelik boru yüklü tırın dorsesine çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil tırın dorsesinde yaklaşık 60 metre sürüklendi. Otomobil sürücüsü Celalettin Ergül'ün yaşamını yitirdiği kazada eşi Ayşegül Ergül ve oğlu Caner Ergül ağır yaralandı. Yaralı anne ile oğlu hastanede tedavi altına alınırken araç içerisinde sıkışan Celalettin Ergül'ün cansız bedeni itfaiye ekipleri tarafından güçlükle çıkartıldı. Kazayı yara almadan atlatan tır sürücüsü Mustafa F. ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı.
Adapazarı ilçesine bağlı Solaklar Mahallesi'nde tartıştığı arkadaşını öldüren şahıs jandarmaya teslim oldu.
Adapazarı ilçesinde tartıştığı arkadaşını tabancayla vurarak öldürdüğünü öne süren kişi jandarmaya teslim oldu. Jandarmaya teslim olan RK, Solaklar Mahallesi'nde 26 Eylül'de tartıştığı arkadaşı Özgür Akkaya'yı tabancayla vurarak öldürdüğünü söyledi. Teslim olan şüphelinin verdiği bilgiler doğrultusunda Solaklar Mahallesi'ndeki bir tarlada Akkaya'nın cesedi bulundu. Akkaya'nın cesedi savcının yaptığı incelemenin ardından İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Şüpheli RK jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Cinayetle ilgili soruşturma başlatıldı.
Kaynarca ilçesi Büyükyanık Mahallesi'nden geçen Roçka kanalında balık ölümlerine rastlandı. İddialara göre ölümlerin sebebi fabrikaların kanala bıraktığı atıklar.
Kaynarca ilçesinde 25-30 kilogramlık sazan ve yayın balıkları telef oldu. İddiaya göre Kaynarca ilçesinde faaliyet gösteren fabrikaların boşalttığı atıklar nedeniyle Büyükyanık Mahallesi'nden geçen Roçka kanalındaki balıklar zehirlendi. Telef olan 25-30 kilogramlık balıklar kıyıya vurdu. Durumu gören mahalle sakinleri konuyu yetkililere aktardı. Bunun üzerine harekete geçen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüğü yetkilileri inceleme başlattı. Acarlar Longozu Yaşatma ve Geliştirme Derneği Başkanı Bayram Gedikli, yıl içindeki ikinci balık katliamını yaşadıklarını söyledi. Bunun önüne ne zaman geçilecek diyen Gedikli, balık ölümlerine ne zaman dur diyecekler. Bu doğa katliamı. Bu balıklar kaç yılda bu hale geliyor? Bir doğa katliamında yok olup gittiler balıklar. 10 kilometre karelik alanda canlı varlık hiçbir şey kalmadı ifadesini kullandı. Gedikli yayın, kadife turna, kızıl kanat ve 20-30 kilogramlık sazan balıklarının telef olduğunu, yetkililerin önlem almasını beklediklerini sözlerine ekledi.
Adapazarı Akyazı yolunda meydana gelen kazada otomobil servis minibüsüyle çarpıştı. Kazada 7 kişi yaralandı.
Adapazarı Akyazı Kuzuluk yolunda meydana gelen trafik kazasında yağışın etkisiyle kayan otomobil minibüse çarptı. Kazada otomobilde bulunan iki aileden 7 kişi yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Kaza D140 karayolu Kazancı Kavşağı'nda geçtiğimiz akşam saat 21 sıralarında meydana geldi. Adapazarı'ndan Kuzuluk yönüne giden Enver Gün yönetimindeki otomobil, Kazancı Kavşağı'nda Hüseyin Arslan yönetimindeki öğrenci servis minibüsüyle çarpıştı.
Eyüp! Eyüp! Arabaya bak.
Kazada otomobilde bulunan sürücü Enver Gün, Emine Gün, Miraç Gün, Bünyamin Gün, Nihal Özkaya, Zeki Yavuz Özkaya ve 1 yaşındaki Çınar Kerem Özkaya yaralandı. Yaralar Büyükşehir Akyazı İtfaiye Erleri tarafından sıkıştıkları otomobilden çıkartıldıktan sonra Akyazı İlçe Devlet ve Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı 2014 yılının ilk 8 ayında 2447 olaya müdahale ederken 165 adet asılsız ihbar aldı.
Görev alanlarında ateşin sıcaklığını iliklerinde hisseden itfaiyeciler 2014 yılının ilk 8 ayında 2447 olaya müdahale etti. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndaki ekipler asılsız ihbarların çok olduğunu da dikkat çektiler. Yetkililerden alınan bilgilere göre 2014 yılının ilk 8 ayında il genelinde 1632 yangına müdahale eden ekipler İl genelinde 815 kurtarma olayına gittiler. Sakarya'da 165 kez asılsız ihbar yapıldığını da ifade eden ekipler, vatandaşların asılsız ihbar yapmaması konusunda uyardı. Vatandaşlar da genelde itfaiyeler için çok geç geliyor diye bir algının olduğunu da söyleyen yetkililer, bunun aslında doğru olmadığını, itfaiyenin olay yerine tüm hızıyla gelmeye çalıştığını söylediler. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı 60 adet araç, 228 personel, 11 adet grup, 2 müfreze, 13 istasyon olduğu belirtildi.
Türkiye'nin sakin kentleri arasında bulunan Taraklı ilçesinde geleneksel olarak düzenlenen Taraklı Panayırı sona erdi.
Taraklı'da geleneksel olarak düzenlenen Taraklı Panayırı bu yıl 26-29 Eylül tarihleri arasında gerçekleşti. İlçede etkili olan yağışlar nedeniyle panayırın bu yıl durgun olduğu belirtilirken, panayırda yer alan bazı etkinliklerin bu yıl yapılmaması özellikle genç kesim tarafından tepki topladı. Gençler yaptıkları açıklamada yılda 3 gün eğlencemiz oluyordu, onu da engellediler. Tam sakin şehir panayırı olmuş, yasaklayanları tebrik ederiz diyerek sitemde bulundular.
Şükür. Tabii eski panayırlar gibi değil ama Allah'a çok şükür iyi gene.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Adapazarı.
Adapazarı'ndan. Evet gençler, panayırdan memnun musunuz?
Ben değilim.
Neden?
Çünkü panayırda halkacı olmalı, eğlenmemiz gerekiyor. Yok.
Gençlere yönelik bir hizmet yok.
Yok. Çıkalım pazar yerine, hiçbir şey yok.
Evet.
Böyle bir şey olamaz.
Siz de aynı görüşte misiniz?
Ben de aynı görüşteyim. Halkacıların olmaması panayırda rehavet getirmedi.
Panayır olmaz ya.
Panayır olmadı.
Evet.
Yani tezgahtarlar toplanmaya başlandı bugün. Sebzeciler falan. Yarın biter yani. Bir şey olmaz.
O zaman yetkililere duyuruyoruz. Seneye langırt istiyoruz.
İnşallah. İnşallah istiyoruz.
Taraklı'nın tanıtımı için bu tür organizasyonlara ağırlık verdiklerini belirten Taraklı Belediye Başkanı Taceddin Özkaraman, Taraklı'yı Türkiye genelinde tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz dedi. Panayır'da esnaflık yapan vatandaşlar ise Panayır'ın ilçe tanıtımı için faydalı olduğunu belirtirken bu yıl işlerin çok iyi olmadığını, bundan en büyük etkenin ise olumsuz hava koşulları olduğunu söylediler.
Nereden geliyorsunuz?
İzmit.
Çekyat takım satıyorsunuz.
Çekyat, oturma grupları, halı, mobilya, Taraklı halkın hizmetindeyiz.
Evet. Nasıl, memnun musunuz satışlardan?
Bu sene çok memnunuz, çok iyi.
Güzel. Oldu, hayırlı işler.
Sağ ol.
Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanı Uzman Doktor Aydın Sarı, Büyükşehir Belediyesi olarak stand açarak kalp rahatsızlığına farkındalık oluşturmak için çalışıyoruz dedi.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı Dünya Kalp Günü etkinlikleri kapsamında Atatürk Bulvarı'nda bilgilendirme standı açtı.
Dünyada her yıl 7 milyon insanın kalp hastalığından yaşamını yitirdiğini dikkati çeken Sağlık İşleri Daire Başkanı Uzman Doktor Aydın Sarı, Türkiye'de her yıl 171 bin insanımızı kalp hastalığı sebebiyle kaybediyoruz. Kalp hastalığının önemini vurgulamak adına Atatürk Bulvarı'nda bir günlük stand açtık. Hastalığa sebep olan şartlara kitlesel olarak dikkat çekilmesi gerekiyor diye konuştu. Etkinlik kapsamında Doğu Marmara Sağlık Meslek Lisesi öğrencilerinin vatandaşların kan şekeri ve tansiyon ölçümlerini yaptığını da kaydeden Sarı, Dünya Kalp Günü kapsamında vatandaşlarımızın kan şekeri ve tansiyon ölçümlerini de gerçekleştirdik. Ayrıca standımızı ziyaret eden vatandaşlarımıza bilgilen broşürlerini de hediye ettik. Biliyoruz ki dünyada ve ülkemizde kalp hastalığının önemi giderek artıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak bu alanda farkındalık oluşturmak için çalışıyoruz. Tüm sağlık personelinin Dünya Kalp Günü kutlu olsun ifadelerini kullandı.
Son zamanlarda ilimizde etkili olan yağışlı hava özellikle rakımı yüksek ilçelerde dere taşmalarına sebep oluyor. Yağışlar nedeniyle Taraklı ilçesinde de Aksu Deresi taştı.
Sağanak yağış sonucu Aksu Deresi taştı. Taraklı ilçesinde geçtiğimiz akşam saatlerinde başlayan ve etkisini artıran şiddetli sağanak yağış Aksu Deresi'ni taşırdı. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz Haziran ayında da dere taşmış ve taşan derenin kenarında bulunan ahırda hayvanlar mahsur kalmış, son anda kurtarılmıştı. Öte yandan su seviyesi oldukça düşen köy suyunun son yağmurların ardından su seviyesinin yükseldiği görüldü. Bir başka ilçe olan Akyazı ilçesinde de şiddetli yağış nedeniyle taşan dereler hasara yol açtı. İlçede 2 gündür etkili olan sağanak yüzünden Taşburun mahallesinden geçen Şimşirli Deresi taştı. Taşkın nedeniyle dere kıyısındaki minibüs durakları zarar gördü. Ağaçlar devrildi. Akyazı Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri dere yatağını temizledi ve yıkılan ağaçları kaldırdı.
Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı'nın bir iktisadı işletmesi olan Maya, vatandaşlarımız için mikro krediler veriyor. Ev hanımlarına iş imkanı sağlıyor.
İlk olarak 99'da Türkiye'de hizmet vermeye başlayan Maya, 2005'ten beri Sakarya'da kadınlara destek vermeye devam ediyor. Şu an yaklaşık 70-80 aktif üyeye ulaşmış olan Maya'nın üyeleri giderek artıyor. Kadınlara ufak çapta mikro krediler veren Maya, bunların yanında girişimcilik eğitimi, iş fikri oluşturma eğitimi ve bilgisayar eğitimi de veriyor. Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı Sakarya sorumlusu Neslin Gümüş, Maya'nın 2005 yılından bu yana Sakaryalı ev hanımlarına hizmet verdiğini belirterek şu an 80 kadar ev hanımına ulaşıldığını söyledi. Maya ile tanışan ev hanımlarının büyük bir aşama kaydettiğini belirten Gümüş, 2005 yılında barakada yaşayan bir kadının bugün bir ev ve araba sahibi olduğunu ifade etti.
Maya kadınların işte paraya biz kendi işimizi yapabiliriz ancak para nerede bulacağız gibi söylemlerinden yola çıkarak Maya'yı kurdular. Maya'dan kadınlar borç para alarak kendi işlerini kurdular ya da yürüyen bir işleri varsa sermaye arttırımına gittiler. Böylelikle Maya doğdu ve çalışmalarını sürdürüyor.
1999'dan bu yana kadınlarımız gerçekten o küçücük, bizim verdiğimiz krediler mikro kredi, küçük krediler. Kadınlarımız bu kredilerle, küçücük kredilerle çok güzel işler başarıyor. Şu anda 70-80 civarında aktifte kredi kullanan kadınımız var. Bu böyle devam ediyor. Daha da ulaşmaya, daha çok kadına ulaşmaya çalışıyoruz. Bir kadını örneklersem, bu kadınla Baraka'da tanışmıştım. Ama şu anda bir eve sahip oldu kadın. Kendine 3 odalı bir ev yaptı. Kendi bu kadın aynı zamanda fide yetiştiriciliği yapıyor. Bunları pazarlarda satıyor. Bu kadın kendini pazarlara götürtecek kadar da ucuz yollu bir araba aldı. Şu anda kendisini pazarlara kendi aracıyla götürtüyor.
Mikro kredi kullanım koşullarından da bahseden Gümüş, tek koşulun çalışmak olduğunu söyleyerek ilk olarak keşif yapıldığını, kredinin verilmesinin ardından ise kontrollere gidildiğini belirtti. Gümüş ayrıca sadece kredi değil, iş fikri ve eğitimler de verdiklerini vurguladı.
Ama biz tabii çok heyecanlanıyoruz. Yani bu kadınlarımız dediğim gibi çok büyük kurtlar sofrasında mücadele ediyor bizim kadınlarımız. Çünkü büyük sermayelerle iş yapan, yıllardır esnaflık yapan, yıllardır ticaret yapan insanlarla yarışıyorlar. Onlarla mücadele ediyorlar. Bu sofradan pay almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu küçük sermayelerle ayakta kalabilmeleri bizde müthiş bir heyecan yaratıyor. Demek ki şöyle bir dokunmak gerekiyor. Kadınlar oldukça güçlü aslında. Gerçekten hayata tutunması için birazcık elinizi uzattığınızda kadınlar sımsıkı hayata tutunuyor ve çok ciddi başarılar elde ediyorlar. Çok da iyi işler yapıyor. Biz bunları gördükçe tabii daha çok kadına ulaşmak, daha çok kadının ayağa kalkmasını sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Mesela geçen aylarda, yani bir 3 ay geçmiştir aradan, girişimcilik eğitimlerimiz oldu. Bunu ticaret odası da veriyor. Siz niye veriyorsunuz diyebilirsiniz. Ticaret odasının verdiği girişimcilik eğitimleri daha büyük esnaflara, daha büyük iş yapanlara dönük. Biz ise gerçekten yoksul kesimin, herhangi bir altyapısı olmayan kesime hitap ediyoruz. Dolayısıyla o kadınlara, onların anlayacağı dilden bir girişimcilik eğitimi verdik.
TÜİK verilerine göre Sakarya'da 2014 yılının ilk 8 ayında toplam 11.937 konut satışı yapıldı.
Türkiye İstatistik Kurumu 2014 yılı Ağustos ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Sakarya'da önceki yıla göre konut satışında azalma görüldü.
Buna göre Sakarya'da 2014 yılının ilk 8 ayında toplam 11.937 konut satışı yapıldı. Sakarya'da 2014 yılı Ocak ayında 1615, Şubat ayında 1248, Mart ayında 1470, Nisan ayında 1369, Mayıs ayında 1452, Haziran ayında 1527, Temmuz ayında 1380, Ağustos ayında ise 1876 konut satışı yapıldığı belirtildi. Öte yandan Sakarya'da 2013 yılında 18.208 konut satışı gerçekleştiği öğrenildi.
Esen Sigorta Genel Müdürü Ali Esen, Eylül ayı itibarıyla DASK'ta gelinen son durumu Kanal 54 Haber'e aktardı.
Esen Sigorta Genel Müdürü Ali Esen, Eylül ayı itibariyle DASK'ta gelinen son durumu Kanal 54 Haber'e aktardı. Esen Sigorta Genel Müdürü Ali Esen yaptığı açıklamada, Eylül ayı itibariyle elimizde 194.627 sigorta yapılabilir binanın bulunduğunu, bunların 100.627'sinin deprem sigortasının mevcut olduğunu ifade ederek oransal olarak %52 seviyelerine gelmiş durumdayız. Bu oran bizleri oldukça mutlu etmektedir dedi.
Bu ayki veriler nedir efendim? Son
Evet, geldiğimiz nokta Sakarya'mızda 194 bin toplamda Sakarya ilçeler dahil sigorta yapılabilir konut sayımız var. Konut stoğumuz var. Geldiğimiz nokta gerçekten çok sevindirici. Şu anda Sakarya'mızda bugün itibariyle aldık bu verileri. 29 Eylül 2014 itibariyle geldiğimiz nokta 100.627 vatandaşımız evini deprem sigortası yaptırmış durumda. Bunun da oransal değeri 51.80'lere geliyor. Malumunuz sizlerle yaptığımız bütün röportajlarımızda ve programlarda özellikle vatandaşımızın elektrik, su, doğalgaz ve tapu işlemlerinde zorunlu hale gelmesi ve artık deprem sigortasının ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğu ortaya çıkmıştır.
Esen açıklamasının devamında ise olası bir depremde DASK 21 günde ödeme yaptığını, oldukça kısa zamanda vatandaşların mağduriyetlerini giderdiklerini ifade etti.
Buradan yaptıranlara gerçekten sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Olası bir depremde binaları sigortalı, herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayacaklar, çadırlarda, prefabriklerde oturmayacaklar. Ama yaptıran vatandaşlarımız devletimizin sunacağı, Kızılay'ımızın sunacağı imkanlardan faydalanacaklar. Çünkü sigortaları yok. Buradan seslenmek istiyorum. Bir an önce sigorta yaptırmayan vatandaşlarımız, malum İstanbul depremi, Marmara depremi hep konuşuluyor. Aradan 15 yıl geçtiği halde her an her şekilde her gün deprem olabilir. Deprem bir doğa olayıdır. Lütfen gelsinler. Bir binanın, 100 metrekare bir binanın kendilerine maliyeti yıllık 160 TL. Ki buna taksit yapıyoruz. İşçi, memur, emeklilere her türlü ödeme kolaylığı yapıyoruz. O yüzden sesleniyorum. Lütfen gelsinler, deprem sigortası yapsınlar. Kimseye misafir olmasınlar. Canları yandığında çocukları, sağ kalanlarımız kimseye muhtaç olmasın. Başını sokacak bir ev satın alsınlar. Bu yüzden deprem sigortası çok önemli diyorum.
Peki Ali Bey, şunu soracağım. Allah göstermesin bir deprem oldu. Bina yıkıldı fakat içeride yaşayanlar sağ kurtuldu. Kaç günde bu Parayı eline alabiliyor.
Bakın, olası bir depremde binası yıkılan vatandaşlarımız tazminatlarını, ki bunu en son örneğini Van depreminde gördük. 21 günde Doğal Afet Kurumu vatandaşın bina bedelini, hasar bedelini ödemiştir. Bu konuda Doğal Afet Kurumu da sınavdan başarıyla geçmiştir. Bu konuda hiçbir kaynak sıkıntısı yoktur. Yeter ki nasıl arabanızı, kapıdaki arabayı sigorta ettiriyorsunuz, lütfen evinizi sigorta ettirin.
Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağlıgün'ün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine gündemin en önemli ayrıntılarından biri IŞİD'le ilgili gelişmeler. Bildiğiniz gibi IŞİD'le mücadele konusunda Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Orta Doğu Arap ülkeleri ve bir takım Avrupa ülkeleri mücadelede karar almışlardı. Bu kararın ardından önce Fransa sonra Amerika'nın jetleri IŞİD hedeflerini bombalamıştı. Haliyle IŞİD bu gelişmelerin ardından bütün dünyayı tehdit eden açıklamalar yaptı. Yani bu saldırıların sadece IŞİD'e değil, Müslümanlığa yapılmış bir saldırı olarak algılanması gerektiğini söyledi. Ve IŞİD yakın gelecekte buna karşılık vereceğini dile getirdi. Yani dünyayı tehdit eden bu IŞİD'le ilgili mücadele konusu neden bu kadar silik, mat, bunu anlamış değilim. Yani bu IŞİD'in arkasında kimler var da başta Amerika olmak üzere bu IŞİD'le mücadele konusunda kısa sürede istenen sonuç alınmıyor. IŞİD'le ilgili tabii PYD'nin Suriye'de savaşına tanıklık ediyor bütün dünya. Bir avuç IŞİD dediğimiz bu grup, bu terör örgütü yine Suriye ve Irak'ta ilerlemelerine devam ediyor. Her gün yeni hedefleri eline geçiriyor ve her gün akıl almaz yine tehditler savuruyor. Bütün Amerika, Fransa ve diğer ülkelerin mücadelesine rağmen Amerikan uçaklarının ve Fransızların IŞİD'le ilgili bazı hedefleri vuruyoruz, vurduk demesine rağmen IŞİD de ilerlemesine devam ediyor. Tabii en fazla bu gelişmelerden etkilenen ülke de Türkiye. Ne yazık ki IŞİD tehdidinden kaçanlar sınıra dayandı. Güneyde sınırlarımız gerçekten tehdit altında. İçeriye kimlerin girip çıktığı her ne kadar kontrol edilerek içeriye alıyoruz da denilse yüzlerce binlerce kişinin ülkemize geldiğini biliyoruz. Bunlar mülteci adı altında geliyorlar. İçeride sosyal düzeni hırpaladıklarını biliyoruz. Bu sayı nerelere varacak? Yaklaşık 2 milyon kişinin önceki Esad ve IŞİD tehdidinden kaçıp bu sayıyı bulduğu söyleniyor. Yani bu IŞİD dünyanın başına bela olmaya devam edecek gibi görülüyor ve bu ittifakların, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da bazı Arap ülkelerinin birlikte mücadelesinden kısa sürede sonuç alınmayacak gibi gözüküyor. IŞİD yakın gelecekte daha önce yaptığı bir takım katliamları tekrar tekrarlayabilir. Günahsız masum insanları öldürebilir, öldürüyorlar zaten. Tabii nasıl bir sonuç elde edilecek onu da gelecekte göreceğiz. Dünyanın gündeminde, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın gündeminde böyle önemli bir ayrıntı olduğu için haftanın ilk gününde yine değinmek istedik IŞİD konusuna. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Ligde şampiyonluk hedefleyen Sakaryaspor 4. maçında da galibiyet yüzü göremedi. Yeşil Siyahlar lider Ankara Demirspor karşısında rezalet futbolun faturasını 3-0'lık ağır bir mağlubiyetle ödedi. Şimdi ekranlarınıza toplu sonuçlar, puan durumu ve gelecek hafta maçları geliyor.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.